Size şunun garantisini verebilirim. Bu kanalda hayatla ilgili bilgileri sizle paylaşıyorum. İlişkiler, evlilik ve en önemlisi de çözemediğimiz vakalar, olaylar, kendimizle ilgili anlayamadığımız şeyler. Size şunun garantisini verebilirim. İlk cümleyle devam edelim. Hiç kimse sizi tam olarak tanıyamaz. Kendinizi bir insana tam olarak tanıtmanız mümkün değil. Bunu bir örnekle anlatacağım. Çünkü karşınızdaki insanlar ancak kendi algıları kadar sizi anlayabilir. Nasıl kodluyorlarsa sizi öyle anlarlar. Siz çırpının, kendinizi anlatmaya çalışın. Onların algısı kadarsınız. Dolayısıyla insanlar beni anlamıyor dediğiniz zaman yalnız değilsiniz. İnsanlar sizi anlamaz. Çünkü kendi kafalarındaki algıdan kurtulamazlar. Bakın ben üniversite yıllarımda İstanbul'da okudum, Marmara Üniversitesi'nde. beş yıl, üniversite beş yıl ve rock müzik yaptım. Bir grubumuz vardı bizim, Tarçın Band diye. Çok böyle matrak bir şey, Tarçın. Rock müzik yapıyorduk. Rock müzik ve blues müzik. Ben bu grupta gitar çalıyordum ve aynı zamanda şarkıları söylüyordum. Yani bayağı sahnede, üniversite yıllarında böyle faal olarak müzik yapmış birisiyim. Ve benim olayım rock müziktir yani. Rock ve blues severim. Jazz. Bunlar. Hayatımda arabesk müzik dinlemedim, türkü bilmem. Benim müzik tarzım değil. Saygı duyarım ama benim olayım değil. Geçtiğimiz günlerde Guns N' Roses konserine gittim. Dünyanın en büyük gruplarından bir tanesi Türkiye'ye geldi. Ve bizim çocukluğumuz doksanlı yıllar. Biz Guns N' Roses, Depeche Mode, U iki, Rolling Stones, Deep Purple, Iron Maiden, Metallica, Black Sabbath. Ben biraz daha uçları da dinliyordum yani, Black Sabbath falan. The Doors, Pearl Jam, Alice in Chains, Soundgarden. Hani bunlarla büyüdük yani. Rock müzik. Ve o zamanlar on iki, on üç, on dört yaşlarındayım. Benim böyle odamda posterler her tarafta böyle rock and roll yani. Bizim olayımız bu. Hala da benim için ana mesele rock müziktir. Bakın konuyu nereye getireceğim. Şimdi ben belli bir kesim tarafından tanınan birisi haline geldim. Tamam, bir sürü insan beni tanıyor yani, izliyor. Ama çok garip olan, herkes kendi zihninde farklı bir Adil kodluyor. Ve hiçbirisi tam olarak beni tanımıyor. Tanıyamaz. Birebir tanışmıyoruz çoğuyla. Ama hepsinin kafasında farklı bir zihin, farklı bir algı var. Ve hepsi kendi kafasındaki o algıya göre beni kodluyor hayatında. Guns N' Roses konserine gittim, paylaşımlar yaptım. Birçok insan şunu yazdı mesela, hiç tanımadığım insanlar beni takip eden. Aa hocam niye bu kadar rock seviyorsunuz? Rock dinler miydiniz? Falan falan. Benim hayatım otuz yıldır rock müzikle geçiyor. Bakın beş sene müzik yaptım. Üniversite yıllarında sahnedeydim. Bir örnek, sadece size bir örnek. İnsanlar sizi nasıl kodlarsa öyle biri olduğunuzu düşünüyorlar.
Ve daha fenası ondan emin oluyorlar. Yani başka bir şeye inanmıyorlar. Diyorlar ki bu böyle birisi. Dolayısıyla kendinizi çırpınsanız bile anlatamazsınız. Tam karşıdaki anlamaz. Çünkü o kendi kafasında sizi kodlamıştır ve o kodu kırmanız çok zor bir şey. İmkansız değil ama zor bir şey. Çok çaba isteyen bir şey. Tamamen rock müzikle büyümüş, yaşamış. O grupların konserlerini hiç kaçırmamış bir adam mesela. Mesela bana diyor ki niye türkü paylaşmıyorsunuz? Türkü bilmiyorum, Baby'si bilmiyorum, dinlemedim hayatımda. I don't know. Yok yani hani şimdi tribünlere mi oynayalım? Değil mi? Tribünlere oynayalım. Ama türkü de seviyorum, onu da seviyorum, bunu da seviyorum. Herkes beni sevsin falan. Tribün olayı bende yok. Ben neysem oyum. Beğenen beğenir, beğenmeyen beğenmez. I don't know. Yapacağım bir şey yok. Ama sosyal medya ya da bu işte influencer denen arkadaşlar ya da işte birileri hep böyle herkese şirin gözükmeye çalıştığı için birçoğu o da olsun, bu da olsun, şu kesim de beni sevsin, bu kesim de beni sevsin. Ben de hiçbir zaman için böyle bir şey olmadı. Çünkü şunun farkındaydım. Bunu siz de hayatınızda uygulayın. Hiç kimse sizi tam olarak anlayamaz. Tam olarak tanıyamaz. Yakınlarınız hariç, çok yakınlar, yıllardır sizi tanıyan insanlar hariç. Tamam. Hiç kimse tam olarak. Çünkü onlar kendi zihninde sizi kodlar. Ve o kodun ötesine geçemezsiniz. Çırpınmanıza da gerek olmaz. Çünkü kendinizi anlatmaya çalışsanız bile o kodlamıştır ve size gülümseyerek bakar. Der ki ben seni tanıyorum. Tanımıyorsun. Ama tanıdığına emindir. Bu çok illüzyon bir olay. Tamam, bu çok şaşırtıcı bir olay. Çünkü bu şunu gösteriyor. Kafka'nın tüm kitaplarında bahsettiği gibi bir insanın sizi tam olarak tanıması mümkün değildir. Evet, burada noktayı koymuş. Mümkün olmayan bir şey. İmkansız bir şey. Bir insan sizi tanıyacak. Nasıl tanıyacak? Bir insan sadece kendi algısında tanımış olduğu kişiye inanır. Ve bunun gerçeklik olmadığını asla idrak edemez, anlayamaz. Gerçeği aslında farklı bir şeydir. Ama o kendi zihnindeki kalıba girer ve oradan çıkamaz. Okey? İnsanlar böyledir yani. Kendinizi birilerine anlatmaya, tanıtmaya çalışırken çırpındığınızı görüyorum. Çırpınmayın, gülümseyin ve sadece şöyle söyleyin. Senin beni tam olarak tanıdığını düşünmüyorum. Ama üzgünüm, kendimi tanıtmaya çalışmayacağım. Belki zaman içerisinde beni daha iyi anlayıp algılayabilirsin. Bu kadar. Bu kadar. Çünkü o çırpınma hali var ya, kendinizi anlatmaya çalışma hali falan falan. Çok acayip bir şey. Sizi zayıf gösterir, sizi basit gösterir. Gülümseyin ve uzaklaşın, bu kadar. Sizi tanımak isteyen insan zaten tanır. Ben de işte madalyonun bir de bu yüzü var. Beni gerçekten çok iyi tanıyan bir kitle de var. Çünkü araştırıyorlar bu adam ne yapmış, ne okumuş, nerede yaşamış, nasıl bir kafa yapısı var, nasıl bir dünya görüşü var. Araştırmış. Şu an mesela benim Harvard'da yüksek lisans yaptığımı araştırmış. Sosyoloji üzerine ben şu an yüksek lisans yapıyorum. Amerika Harvard Üniversitesi'nde. Bakmış, bunu bulmuş. Satır aralarını okumuş, merak etmiş. Kitaplarımı okumuş. Kitaplarımı okuduğu zaman, ama bu onun çabası. Bak yine ben kendimi tanıtmaya çalışmıyorum. O merak ediyor ve tanımaya çalışıyor.
Size o kadar çok örnek verebilirim ki kendinizi kimseye tanıtmaya çalışmamanız için. Çünkü zaman kaybı. on bir tane kitabım var. Kitaplarımın hiçbirini okumamış bazı insanlar yorum yapıyor kitaplarımla ilgili. Gülersiniz ama ağzınızla değil yani. Başka bir yerle gülersiniz buna. Komik bir şey. Diyorum ki kitabımı okudun mu? Hayır diyor ama bence şöyle diyor. Ya bir sayfasını okudun mu sen herhangi bir kitabımı açıp okudun mu? Yo ama fikrim var. Mükemmel. Harika bir cahillik seviyesi. Müthiş. Bu da şunu gösteriyor. Ben oturup ona herhangi bir kitabımı anlatmaya çalışsam basit olur. Çünkü kitap orada zaten. Emek verilmiş, yazılmış bir kitap. Aç oku. Meraklısı okuyor. Bugüne kadar kitaplarım yaklaşık iki milyon insana ulaştı. Bu benim için çok büyük bir olay ve başarı, çok şükür. Ama hiç okumadan yorum yapanlar da var. Şunlar da var. Aa, kitabınız mı var bilmiyordum. Bilmiyor, duymamış, hiç araştırmamış. Ama yorum yapıyor. Bilmeden yorum yapıyor. Her yerde yazıyor falan. Arkadaşlar, benim yaşadığım bu perspektifle sizinki arasında hiçbir fark yok. Kendinizi ofiste, şurada, burada birilerine anlatmaya çalıştıkça onların gözünde de var olan kıymetiniz de azalır. Sadece yapacağınız şey, beni anladığını düşünmüyorum, beni tanıdığını düşünmüyorum ama üzgünüm. Kendimi tanıtmakla uğraşamayacağım. Belki zaman içinde beni daha iyi anlarsın. Cümle kalıbı bu. Çünkü meraklı olan insan, size gerçekten ilgili olan bir insan açar, araştırır, bakar, merak eder, sorar, soruşturur. Bugün bir insanla ilgili bilgiye ulaşmak o kadar da zor bir şey değil. Açarsın, araştırırsın kimdir, nedir. Ama hiç bilmeden, hiçbir fikri olmadan, hiç tanışmadan, hiç sizinle iki kelime konuşmadan hakkınızda konuşuyorlarsa, yorum yapıyorlarsa gülün geçin, boş verin, kafaya takmayın. Kendinizi anlatmaya çalışmayın. Çünkü onlar algı çukuruna düşmüşlerdir. Yani kendi algısında sizi kodlamış, şöyle bir insan diye düşünmüş ve onun dışında bir düşünceye geçemiyor. Kendi düşüncesinden çıkamıyor. Çünkü emin olduğunu düşünüyor. Evet, ben bu insanı tanıyorum ve eminim. Hayır, tanımıyorsun ve emin olamazsın. Çünkü bu cahillik. Bu herhangi bir şey bilmeden konuşmak oluyor. Bu da cahillik. Ve görüyorum bana attığınız mesajlarda ne kadar cahil, garip insanlarla uğraştığınızı görüyorum. Sizi hiç tanımadan canınızı sıkan, işte mesela sevgilinizin yengesi. Diyor ki yengesi benimle ilgili konuşuyor. Boş ver, yengesi cahilin teki olabilir. Muhatap olma. İşte annesi bana şunu demiş, iftira atmış. İşte bilmem ne. İşte sevgilimin arkadaşları onu bana karşı kışkırtıyor. Eğer senin sevgilin başkalarının lafıyla hemen sana karşı tavır alıyorsa zaten o sevgiliyi at çöpe at yani. Çünkü birisinin dolduruşuna gelen bir insan yarın başkasının lafıyla da hareket eder. Bunun bir sonu gelmez. Ve o senin için doğru bir insan değildir. Zaman kaybıdır.
Basit mantık. Saçma sapan insanlara kendinizi anlatmaya çalışmayın. Özü bu. Bu videonun konusu bu. Basit olur yani. Sizin için böyle basit bir görüntü olur. Kalitesiz olursunuz. Gerek yok. Beni tanıdığını düşünmüyorum. Kendimi anlatmakla uğraşamayacağım. Belki günün birinde beni daha iyi anlarsın deyip oradan uzaklaşacaksınız. Sizin onu kazanmaya çalışmanız, aman bu da beni sevsin, aman bunun tarafı da beni tutsun, aman şunlara da şirin gözükeyim tavırlarınız hiçbir işe yaramaz. Onların gözünde daha da basit olursunuz. Bu çok önemli bir şey. Ve lütfen bunu hayatınızda uygulayın. Sonuna kadar rock müzik diyorum. Hiçbir zaman için bitmez. Evet, bugün gençler rap dinliyor, pop dinliyor olabilir. Saygımız var ama biz rockçıyız. Bu kadar basit. Görüşmek üzere.